BiTalebe TV ekranlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle beraber üniversitelere kayıtta E-Devlet sistemi üzerinden kayıt ve normal kayıt hakkında konuşuyor olacağız. Daha önce bir videomuz vardı bu konuda ancak bu videoda bazı tarihler vermiştik. 2016 yılı için geçerli olan kayıt tarihlerini vermiştik. Bu kayıt tarihleri de daha sonraki yıllarda bu videoyu izleyen arkadaşlar için biraz yanlış yönlendirme olacağı için bu videonun üzerine yeni bir video hazırlayalım istedik. Bu videoda tarih vermeyeceğiz arkadaşlar. Tarihe bakma konusu sizin üzerinize düşen bir görev olacak. Bu videomuzda sistemi genel olarak anlatacağız sizlere. Şimdi E-Devlet üzerinden kayıt ve normal kayıt iki farklı kayıt sistemi gibi görünüyor. Birçok öğrenci arkadaş bunu bu şekilde algılıyor. Ama şunu belirtelim arkadaşlar. Üniversiteye kayıt sistemi tek bir sistemdir. Bunun altındaki iki seçenek vardır. Yani bir soru var. Sorunun altında iki tane seçenek var. İkisi de doğru seçenek ama ikisinden birisini seçmeniz gerekiyor. Ya E-Devlet üzerinden kayıt olacaksınız, E-Devlet üzerinden işlemlerinizi halledeceksiniz ya da normal kayıt dediğimiz üniversiteye giderek üniversitede öğrenci işleri üzerinden kayıt olmanızdır. Bu iki kayıt sisteminden birini seçiyor olmanız lazım. E-Devlet üzerinden kayıt olan arkadaşlar normal kayıt olmayacaklar. Normal kayıt olacak arkadaşlar E-Devlet üzerinden kayıt olmayacaklar. Bakın bunu üstünü basa basa söylüyorum arkadaşlar. Çünkü her seferinde gelen soru bu. Biz E-Devlet'ten kayıt olduk, normal kayda gidecek miyiz? Hayır arkadaşlar. E-Devlet üzerinden kayıt olan arkadaşlar üniversiteye gidip daha sonra kaydolmasına gerek yoktur. Normal kayıt olacak arkadaşlar, yani üniversiteye gidip kayıt olacak arkadaşların da E-Devlet'ten kayıt olmasına gerek yoktur. Eğer E-Devlet'ten kayıt olursanız üniversiteye gittiğiniz zaman zaten sizi içeri almayacaklar. Sen kayıt olmuşsun, niye geldin diyecekler. Şimdi E-Devlet'ten kayıt sistemi şu arkadaşlar. Yerleştirme sonuçları açıklandıktan sonra YÖK belirli bir tarih aralığı veriyor. Bir hafta genelde oluyor. Bu 5 gün, 6 gün, 7 gün. Bir hafta aralığı veriyor. Diyor ki bu hafta aralığında üniversitenize şu şu tarihler arasında ek kayıt olabilirsiniz. Şu ve şu tarihler arasında da gidip normal kayıt olabilirsiniz diye tarihler veriyor. Bu şu anda izlediğiniz dönemin tarihini üniversiteniz kendi sayfasında, yani yerleştiğiniz üniversite kendi öğrenci işleri sayfasında zaten duyuracak. Ayrıca YÖK de yine duyurusunu yapacaktır arkadaşlar. Şu tarihler arasında ek kayıt, şu tarihler arasında da normal kayıt yapabilirsiniz diye. Bu tarihlere dikkat edin arkadaşlar. Bu tarihleri kaçırmayın. Bunca senenin emeğini sadece kayıt tarihlerini kaçırdığınız için sıkıntıya atmayın arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte, yani yerleştirme işleminizi tamamlanıp üniversiteniz belli olduktan sonraki süreçte üniversiteye başlayana kadar yapmanız gereken en önemli iş, en önemli eylem üniversitenin öğrenci işleri sayfasını düzenli olarak takip etmek olacak arkadaşlar. E-Devlet'ten ya da normal kayıttan kayıt işlemleri için tarihler belirlendi. Birisinden birisini seçtiniz. Dediniz ki ben E-Devlet'ten kayıt olacağım, üniversiteme sonra gideceğim. Ya da dediniz ki ben üniversitemi gidip görmek istiyorum, o sırada da kaydım olayım vesaire.
E-Devlet'ten kayıt olmanız için tabii ki E-Devlet üzerinden şifrenizin olması, E-Devlet'e girebiliyor olmanız vesaire gibi bu detayları geçiyorum. Şifreyi PTT'den alabiliyorsunuz vesaire. Şimdi üniversiteniz YÖK tarihleri açıkladı. E-Devlet'ten kayıt olmak istediğinizde artık karar verdiniz ve E-Devlet sitesine o tarihler arasında girdiniz. Kaydınızı oldunuz. Kaydınız olduktan sonra size bir tane çıktı veriyor sistem. E-Devlet üzerinden, yani Türkiye Gov.tr'den size bir çıktı veriyor. Bu çıktıyı PDF olarak bilgisayarınıza yükleyin arkadaşlar. Bu PDF'in bir çıktısını, bir örneğini kayıt döneminde, yani üniversiteye başladığınız zaman üniversiteye vermek zorundasınız arkadaşlar. Bu detayı birazdan anlatacağım. Hani şimdi E-Devlet'ten kayıt olduktan sonra neler yapabileceğiniz noktasında bu çıktıyı saklayın arkadaşlar. Şimdi E-Devlet'ten kayıt olduktan sonra bir hafta sonra, 10 gün sonra üniversiteye gitmenize gerek yok arkadaşlar. Üniversiteler zaten açıklamasını yapacak. Öğrenci işleri yeni kayıt olacak öğrenciler için bir rehber çıkarıyor. Bu rehberde şunu diyor. Siz E-Devlet üzerinden kayıt yaptırdıysanız çıktıyı saklayın. Üniversite açıldığı ilk hafta bu evrakla beraber gelin ve istediği başka evraklar varsa bunları da hazırlayın. Üniversitenize gidin, kimliğinizi alın, öğrenci kimliğinizi teslim alın. O evrakları da öğrenci işlerine teslim edin diyor. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. E-Devlet'ten kayıt olan arkadaşlar aldığı evrağı ve üniversitenin istediği diğer evrakları okulun ilk haftası götürecek. Yani E-Devlet'ten kayıt oldum, ben normal kayıt döneminde gideyim bu evrakları teslim edeyim olayına girmeyin. Çünkü zaten teslim almaz öğrenci işleri. E-Devlet'ten kayıt olan arkadaşlar hazırlamış olacakları evrakları ve E-Devlet'ten kayıt oldukları zaman verilecek olan çıktıyı okulun ilk haftasında ya da üniversiteler belki ilk hafta değil 15 gün içerisinde verilir. Belli bir tarih aralığı verebilir. Bunları takip edeceksiniz ve bu tarih aralığında üniversiteye teslim edeceksiniz. Normal kayıt olacak arkadaşlar ise, yani üniversiteye giderek kayıt olacak arkadaşlar ise yine üniversitenin kendi öğrenci işleri sitesinden duyurulan evrakların tamamını hazırlayıp o evraklarla beraber üniversiteye gidip ortalama 5 dakikalık bir kayıt sürecini atlatıp kimliğini alıp kayıt işlemlerini tamamlayacaklar. Bu arkadaşların daha sonra bir evrak götürmesine gerek yok. Normal kayıtla E-Devlet arasındaki kayıt bu şekilde. Normal kayıt olmak istiyorsanız, yani üniversiteye giderek kayıt olmak istiyorsanız tüm evrakları hazırlayıp götürüp teslim ediyorsunuz. E-Devlet'ten kayıt olmak istiyorsanız da önce E-Devlet'ten kaydınızı oluyorsunuz. Daha sonrasında istenen evrakları okulun ilk haftası götürüp üniversiteye teslim ediyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde E-Devlet'le normal kayıt arasında ayrımı yapalım arkadaşlar. Bazı üniversitelerde ön kayıtla alakalı bazı bilgiler geliyor arkadaşlar. Ön kayıt normalde eski sistemlerdeydi. Eğer üniversitenin doğru yılına bakıyorsanız, yani bulunduğunuz yıl için yapılan açıklamaya bakıyorsanız ön kayıt ilgisinin çok olmaması gerek. Çünkü ön kayıt E-Devlet'ten kayıt olmadan önceki dönemlerde tek seferde bir haftada 30 bin, 35 bin, 40 bin öğrenciyi kaydeden üniversiteler tarafından uygulanan bir sistemdi. Yeni sistemde bu kaldırıldı arkadaşlar. Ama yine de en güncel tabloya bakıyorsanız ve üniversiteniz bir ön kayıt süreci açmışsa bu ön kayıt sürecine uymanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın, üniversiteli olduktan sonra artık her şey öğrenci işlerinin yapmış olduğu açıklamaları takip etmekten geçiyor. Hiç kimse sizi hiçbir şey için uyarmaz arkadaşlar. Siz artık bir üniversite öğrencisisiniz ve öğrenci işlerinin yapmış olduğu açıklamaları takip etmek yükümlülüğü altındasınız. Bu açık ve net. Sonrasında başınız ağrır, sonrasında başınızı duvarlara çok vurursunuz.
Kayıt süreci belli olduktan sonra, yani siz şu üniversitede şu bölüme şu tarihte başlıyorsunuz denildikten sonra sizin artık o üniversitenin öğrenci işlerini nasıl Google açtığınız zaman, hemen bilgisayar açtığınız zaman Google açıyorsanız öğrenci işlerinin sayfasında öyle ikinci sekme olarak açmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yapılacak olan duyurular, bu duyuruları takip etmek sizin için çok önemli. Kayıt için hangi belgeler lazım olabiliyor? Bu üniversiteden üniversiteye değişir. Her üniversite farklı belge isteyebilir. İşte kimlik fotokopisi isteniyor, ÖSYM sonuç belgesinin çıktısı isteniyor. Bazısı 2 tane, bazısı 12 tane fotoğraf isteyebiliyor. Bazı bölümler, bazı üniversiteler sağlık raporu isteyebiliyor. Bazı bölümler özellikle girişte sağlık raporu istenebiliyor. Diploma ya da mezuniyet belgesi istenebiliyor. Bu gibi belgeler istenebiliyor. Bu belgelerin listesinde yine üniversitenin öğrenci işleri sayfasından duyurulacak arkadaşlar. Bu listeye de tam olarak oradan ulaşabileceksiniz. Harç ödemeleri konusu. Arkadaşlar, kayıt döneminiz, yani yeni öğrencilerin kayıt olacağı dönem harç ödeme dönemi değil. Siz E-Devlet'ten ya da normal olarak üniversiteye gidip kayıt olduğunuz zaman normal kayıt işleminizi yapıyorsunuz. Harç ödemeniz okulun başlayacağı dönem içinde oluyor. Yani bu genelde Eylül ayının ilk haftası, ikinci haftası, üçüncü haftası üniversitelere göre değişiyor. Eylül ayı içerisinde oluyor. Zaten üniversiteleriniz bununla alakalı ikinci bir duyuruyu açacak. Bu sizinle şu anda hiçbir alakası yok. Zaten birinci öğretimden herhangi bir ödemesi yok. İkinci öğretimler, uzaktan eğitim alanlar vesaire, bunların şu anda ödemesi, hani normal süreçte katkı payı ödemeleri var. Bunların ödemeleri de Eylül ayı içerisinde olacak. Yani siz Ağustos ayında kayda giderken ya da E-Devlet üzerinden kayıt yaparken herhangi bir harç ödemesi yapmayacaksınız. Lakin özel üniversiteyi kazandıysanız özel üniversitelerde sistem farklı olabiliyor. Bu konuyla alakalı yine üniversitenin öğrenci işleri sayfasını takip etmeniz lazım. Tüm detayları, tüm dataları bunlar size aktarıyor olacak arkadaşlar. Ama normal üniversite öğrencileri için harç ödeme tarihleri Eylül ayı gibi başlar. Bu da yine üniversitenizin öğrenci işleri sayfasından bir duyuru olarak yayınlanır. Bu duyuruya bakarsınız, o tarihler arasında ödemenizi yaparsınız. İkinci öğretim ve uzaktan eğitim öğrencileri. Birinci öğretim öğrencileri herhangi bir ödeme yapmıyor arkadaşlar. Bu aklınızda kalsın. Bir başka konu ise arkadaşlar, henüz mezun olamamış ancak üniversitede herhangi bir bölüme yerleşmiş arkadaşlar için. Şimdi siz henüz mezun olamadığınız için arkadaşlar, sistemde mezun görünmediğiniz için siz E-Devlet üzerinden kayıt olamıyorsunuz. Yani henüz mezun konuma gelmeyen, üniversitede seçtiği bölüme yerleşmiş olan arkadaşlar E-Devlet üzerinden kayıt olamıyor. Bu arkadaşlar normal kayıt döneminde, üniversitelerin kayıt döneminde üniversiteye giderek, yani E-Devletten kayıt değil de normal üniversiteye giderek kayıt döneminde üniversiteye giderek ben mezun olamadım ama yerleşme sonuçlarım burası açıklandı, geçici olarak kayıt olmak istiyorum diyorsunuz. Bu kayıt işleminden sonra üniversite size diyor ki şu tarihe kadar Milli Eğitim Bakanlığı'ndan mezun olduğuna dair bir evrağı getirmen lazım bize. O zamana kadar kayıt işlemini yapıyorum ama o evrağı getirmezsen kayıt işlemin silinir. Yani mezun olduğuna dair bir evrağı bize getirene kadar kaydını okeyliyorum diyorlar. Bunu dediğim gibi E-Devlet üzerinden yapamıyorsunuz. Üniversiteye gerekli evraklarla beraber gidip sadece mezuniyet belgeniz olmuyor ya da diploma örneğiniz olmuyor.
Gerekli evraklarla üniversiteye gidip kayıt işlemlerinizi, geçiş kayıt işlemlerinizi yaptırıyorsunuz. Daha sonrasında da evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Hiçbir şekilde arkadaşlar ben mezun olamadım, kayıt olamayacağım moduna girmeyin. Gidin kayıt işlemlerinizi yaptırın. Çünkü daha sonra sıkıntı yaşarsınız. Mezuniyet belgeniz gelir ama üniversiteye kayıt olmadığınız için ek yerleştirmelerle bölümünüz dolmuş olur. Siz ortada kalırsınız. Bir sene beklemek zorunda kalırsınız. Bu detayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Ek yerleştirmeler demişken ona da açıklık getirelim arkadaşlar. Ek yerleştirme süreçlerinde de hiçbir şekilde E-Devlet üzerinden kayıt aktif olmuyor. Ek yerleştirme yapılacak olan öğrenciler üniversiteye giderek direkt olarak kaydolması lazım. Ek yerleştirmelerle alakalı yine öğrenci işleri sayfasından duyurular yapılacak. Hangi bölümlerden kaç tane ek yerleştirme yapılacağı, bunlara başvuruları nasıl olacağıyla alakalı duyurular, bilgilendirmeler üniversite tarafından yapılacak arkadaşlar. Bunu da yine üniversitenin öğrenci işleri sayfasından takip edebiliyor olmanız lazım. Öğrenci numaralarıyla alakalı çok soru geliyor. Öğrenci numaralarının belli olması üniversiteden üniversiteye göre değişiyor. Eğer zaten üniversiteye gidip kayıt olduysanız size verilen kartın üzerinde öğrenci numaranız yer alıyor. Bunun dışında üniversiteler kendi sayfaları üzerinden bir form oluşturuyorlar. Buradan TC kimlik numaranızı girerek öğrenci numaranızı da öğrenebiliyorsunuz ve öğrenci sistemlerine giriş yapmaya başlayabiliyorsunuz. Bununla alakalı da açıklama yine öğrenci işlerinin sayfasında yer alacak arkadaşlar. Bakın, söylediğim her cümlenin sonunda bir bilgi var. Bu bilgi de öğrenci işlerinin sayfasını takip etmenizden yöne. Takip etmiyorsunuz. Öğrenci işlerinin sayfasına girmiyorsunuz. Üniversitenin sayfasında dolaşmıyorsunuz. Sonrasında sorular, sorular, sorular. Arkadaşlar, üniversitenizin sayfası ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar karışık olursa olsun, siz artık öğrenim hayatınız boyunca o sayfalarda dolaşmak zorundasınız. Siz bunu ilk haftadan, ilk yerleştiğiniz günden dolaşmaya başlar ve öğrenmeye başlarsanız sonrasında sıkıntı yaşamazsınız. Akademik takvimler nerede? İlk ders kayıtları ne zaman? Harç ödemeleri ne zaman? Harç ücretleri ne kadar çıkar tahmini? Geçtiğimiz senelerde ne kadar ödenmiş? Bu gibi detaylar üniversitenin sayfasında gizli. Siz sadece bulacaksınız arkadaşlar ve bunu kesinlikle ve kesinlikle yapın. Tercih sonuçları açıklandıktan ve üniversitenin belli olduktan sonra üniversitenizin sayfasını hatmedin arkadaşlar. Girin, dolaşın. Artık sizin dolaşacağınız yegane noktalardan bir tanesi orası. Yine dediğim gibi öğrenci numaraları da oralardan belli olacak. Bazı üniversiteler SMS gönderiyor, bazı üniversiteler mail gönderiyor, bazı üniversitelerde siz girip sistemden kontrol ediyorsunuz. Bunlar da genelde kayıt işlemlerinin sonlandığı haftadan sonra oluyor. Yani işte 15 ile 20 arası E-Devlet ve normal kayıt tarihi ise 20'sinden sonraki pazartesi gününden itibaren öğrenci işleri artık kayıtları sisteme girmeye başladıktan sonra öğrenci numaraları oluşmaya başlıyor. Bu da bir hafta sürebilir, 2 hafta sürebilir. Bunları da artık üniversitenin öğrenci işlerinin hızı ve üniversiteye kayıt olan öğrencinin sayısı etkiliyor. Bu sebeple de Ağustos ayının sonuna doğru öğrenci numaralarınız artık sisteme kesinlikle düşmüş diyebiliriz. Bazı üniversitelerde bir gün, bazı üniversitelerde belki 10 gün sürebilir bu süreç.
Şimdi her bölüm E-Devlet'ten kayıt olamıyor arkadaşlar. Bazı bölümler yetenek sınavlarıyla öğrenci alabiliyor. Bunların üniversiteye giderek yetenek sınavlarına girmesi gerekiyor. E-Devlet'ten kayıt alamıyorlar. Bazı bölümlerde sağlık belgesi, sağlık raporu isteniyor. Bu raporu götürmeden kayıt olamıyorsunuz. Bunun için de yine sizin üniversiteye gitmeniz ve o raporu ve diğer evrakları sunabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu gibi bölümlerde yine E-Devlet üzerinden kayıt olamıyorlar. Normal kayıt sürecinde üniversiteye gidip, üniversiteye giderek kayıt sürecinde üniversiteye gidip kayıtlarını olmaları gerekiyor bu arkadaşların da gerekli evrakları teslim ederek o hafta belirtilen tarihler içerisinde. Şimdi bu detaylarda anlaşılmayan konu yoktur diye düşünüyorum. Şunu açık ve net söylüyorum arkadaşlar. En çok gelen soru bu. E-Devlet'ten kayıt olan bir öğrenci evrakları okul açıldığı zaman üniversitenin yine belirtmiş olduğu tarihlerde götürecek. E-Devlet'te kayıt olduktan sonra normal kayıt döneminde evrak götürmeniz gibi bir durum söz konusu değil. Normal kayıt olacak öğrenciler yine belirlenen tarihler arasında belirlenen evrakları üniversiteye götürecekler, kayıtlarını olacaklar ve kimliklerini alarak işlerini bitirecekler. Bu arkadaşların da ilk hafta bir evrak götürmesine gerek yok arkadaşlar, eğer eksik evrağı yoksa. Mezun olamamış öğrenciler E-Devlet'ten kayıt olamıyor. Üniversiteye giderek kayıt süreçlerini tamamlayacaklar. Evraklarını teslim edecekler. Mezuniyet belgelerini de Milli Eğitim Bakanlığı çıkardığı zaman üniversiteye ulaştıracaklar. Ek yerleştirmelerde E-Devlet'ten kayıt yok. Ek yerleştirmeler için üniversiteler tarafından belirlenen tarihleri takip edeceksiniz ve tarihler arasında gidip üniversiteden kayıt olacaksınız. Harç ödemeleri Eylül ayında yapılıyor. Özel üniversitelerde sistem farklı olabilir. Üniversitenin öğrenci işleri sayfasından bunu takip edeceksiniz. Öğrenci numaraları yine kayıtlardan sonraki hafta belli oluyor ama Ağustos'un sonuna kadar da sarkabilir. Üniversitenin yoğunluğuna ve öğrenci sayısına göre değişir. E-Devlet'ten kayıt olamayan bölümler var. Özellikle sağlık belgesi isteyen bölümler ve yetenek sınavı ile öğrenci alan bölümlerde E-Devlet'ten kayıt açık değil. Bunların dışında aklıma gelen kimliklerle alakalı sorular geliyor arkadaşlar. Öğrenci kimliklerindeki fotoğraflar ÖSYM'ye çektirmiş olduğunuz fotoğraflar olacak. Yani üniversite sınavında o evrakta gördüğünüz fotoğraflar üniversite kimlik kartınızdaki fotoğraf olacak. Ben bu fotoğrafı beğenmiyorum, değiştirmek istiyorum diyen arkadaşlar üniversiteye kayıtlarını yaptırıp git üniversitede okumaya başladıktan sonra öğrenci işleri tarafından belirlenen noktalarda eski kimlik kartlarını teslim ederek dijital ortamda götürdükleri yeni fotoğrafla işlenmiş yeni kimliklerini teslim alabilirler. Bunun üniversiteye göre 10 lira, 20 lira, 30 lira, 50 lira ücret olabilir. Bu ücreti artık orada nakit olarak ödeyeceksiniz. Eğer o fotoğrafı beğenmiyorsanız ve kimliğinizdeki o fotoğrafı değiştirmek istiyorsanız. Bunun dışında aklınıza takılan soruları gerek hemen bu videonun altına vermiş olduğum link üzerinden bitalebe.com adresindeki ilgili konuya yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerekse de bu videonun hemen altından bizlere sorabilirsiniz. Hem buradan hem de sayfadan hızlı bir şekilde bu sorularınızı yanıtlamaya çalışıyor olacağız. Ama dediğim gibi arkadaşlar genellikle kimse bu videoyu tam olarak izlemiyor veya söylediklerimi anlamıyor ya da söylediklerimi anlamamak istiyor ve aynı sorular tekrar tekrar soruluyor. Bunun için üstüne basarak bazı konuları geçtim. Tekrardan hani Videoyu eğer baktığınız sorduklarınız sorularınızın karşılığı yoksa videoyu soru bölümünden, yorum bölümünden hemen bizlere sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevap veriyoruz. Özellikle site üzerinden şu ana kadar 3000'den fazla yoruma cevap vermişiz, soruya cevap vermişiz ve her gelen soruyu da birkaç saat içerisinde cevaplamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz, başkalarının da işine yarayabileceğini düşünüyorsanız, çevrenizdeki üniversiteye kayıt olacak arkadaşlarınıza da bu bilgileri ulaştırmak istiyorsanız sosyal medya hesapları üzerinden videomuzu paylaşabilirsiniz. Bu sayede hem biz daha fazla öğrenci arkadaşımıza bu konuları ulaştırmış olacağız, hem daha fazla öğrenci arkadaşımız bu konuları araştırırken yorulmamış olacak, sıkılmamış olacak ve yanlış bilgilendirmelere uğramamış olacak arkadaşlar. Videomuzu paylaşırsanız çok sevinirim. Sayfamızı hala beğenmediyseniz sayfamızı beğenmeyi ve hemen beğen butonunun yanında yer almakta olan çan simgesine tıklayarak videolarımızı takip almayı da unutmayın arkadaşlar. Bu sayede eklemiş olduğumuz tüm videolar size bildirim olarak gelecektir. Bu videolarla belki öğrenmek isteyeceğiniz farklı konularda da bilgi sahibi olabileceksiniz. Bizleri izlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar. Farklı bir videoda, farklı bir konuyla, farklı bir üniversiteli bilgilendirmesiyle beraber sizlerin karşısında olacağız. Bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, esen kalın, BiTalebe'de kalın.